Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Clash of Clans oyununda nasıl hızlı bir şekilde gelişebiliriz onu anlatacağım. Çoğu insanın yaptığı hatalar nedeniyle köy binasını erken basıp klan savaşlarına beni neden almıyorsunuz diye laflar yapıyorlar. Hemen videoya geçeyim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bir ezik bir köy ziyaret edelim mesela buradan kendi klanımdan düşük level. Ee, buradan mesela Sivaslı ziyaret edelim şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu adam en iyisini yapmış. Köy binası yedi. Hemen profiline bakalım. Ejderini ikiye basmış. Köy binası yedide en önemli profil arkadaşlar ejderi basıp basmamak. Klan savaşlarında üç yıldız istiyorsanız ejderinizi ikiye basacaksınız. Hava savunmalarınızı da beşe basacaksınız. Bu arkadaş onları yapmış. Zaten onları yapması bu klanda yeri olmayabilirdi. Gördüğünüz gibi. Topunu basmış. Havanını basmış. Savunma olarak öncelikli olarak alan tesirine dikkat edin. Büyücü kulesi, okçu kulesi ve havan. Bunlar, pardon, okçu kulesi hava kara vuruyor. Büyücü kulesi ve havan alan tesiri vuruyor. Bu da e, bayağı bir etki sağlar arkadaşlar. Mesela okçuları tekler, barbarları ikiler. Yani okçu kulesinde basmanızı öneririm. Çünkü direkt tek savunmaya girişmeyin. Direkt büyücü kulelerini mesela mor yapıp, benim eskiden yaptığım bir hata var. Direkt elli levelde köy binasını sekize basıp sonradan dokuza basıp büyücü kulesini mor yapıp bırakmıştım. Yani şu anda yani gördüğünüz gibi bakın bayağı gecikmiş bir haldeyim. Du- duvarlar falan basmıyorum yani. Mesela eskiden yaptığım hatalar vardı. Mesela ben öncelikle arkadaşlar büyücü kulelerine başladım. Gördüğünüz gibi mosmor. Sonra havanları bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tesla'ları da arada bastım mesela. Benim beş inşaatçım var. Ee, kupa kastım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Erken kupa kasmayın sakın. Ben bin iki yüz elliye çıkayım, dört yüz elli taşımı alayım bırakayım. Böyle yaparsanız yani kötü olur. En azından biraz savunmanıza oturtup öyle kasın. Mesela e, laboratuvar olarak hmm, ne basabiliriz? Mesela sizin açınızdan söyleyeyim. Öncelikle okçu barbar önceliğiniz. Çünkü ganimetleri ondan kasıyorsunuz. Dev, bak devi sakın unutmayın. Dev de savunmayı oyalar. Gördüğünüz gibi. Zaten ejder klan savaşlarına gireceksiniz basın, girmiyorsanız boş yere iksir yani yazık günah. Mesela benim ejderin maliyeti ne kadar göstereyim size. otuz yedi bin. Yani on tane ejder yapsan üç yüz yetmiş bin. Yani boşuna. Yani aldın alamadın boşuna, ama kara iksir kasacaksan yani iksirle mecbur basacaksın mesela.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, direkt mesela hedefiniz şey olmasın. Ben köy binasını basayım direkt Pekka'yı açayım. Böyle şeyler yapmayın yani. Zamanında bu hataları biz çok yaptık. Ama hızlı gelişmek istiyorsanız dediğim gibi öncelikle altın depolarını, madenleri de basmanıza gerek yok. Savunmayı bitirin, en son madenleri basın. Madenler bir boka yaramaz. Ganimet kasan insan zaten okçu barbarla farming yapıp kasar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani ben klan savaşlarına gireceğim için öncelikle mesela kendi köyümü söylüyorum. Direkt golemi bastım. Ardından büyücüyü bastım. Direkt Pekka'yı basmadım. Büyücü lazım oluyor. Golemin arkasından yolluyorum. Sonra Pekka'yı bastım. Sonra da gittim hafiften biraz kralla uğraştım. Sonra baktım ben ganimet kasıyorum. Okçu barbarı fullledim. Devi de basmıştım. Şimdi devin sekizi çıktı. Balonun yedisi çıktı. Ejderi basacağım şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu dondurma bittiği zaman ejderi basacağım. Yani basacak bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar laftasını zaten kullanmıyorum. Bunu zaten bastım. Biniciyi de bastım. Yani dediğim gibi arkadaşlar, hızlı köy kasılacaksanız hedefiniz sadece ben köy binasını basayım, Pekka'yı açayım, oyunu bırakayım. Yok ben golemi açayım bırakayım. Böyle şeyler yapmayın. Köyünüze çok saldırı geliyorsa havadan, hava savunmalarını basmayı öneririm. Ama klan savaşlarına gireceksiniz. Köyünüz ezikse yani hava savunmasını köy binası yedide basın. altıda falan basmayın. Çünkü altıda dev büyücü giriyorlar. Bu nedenle de şey önemli. Tabi e, bunları basmanız sebebiyle bir inşaatçıyı boşta bırakıp duvarda basmak zorundasınız arkadaşlar. Yoksa köyünüz zan altında kalabilir. Yani dediklerim bu kadar arkadaşlar yani. Gelişmek istiyorsanız sabırlı olacaksınız. O şekilde gelişeceksiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.